Sana saklan!
Geber! Burası da benim. Beni kimse durduramaz.
Ne oluyor burada? Herkes indirsin kılıçlarını! Alexander! Kalk ayağa! Alexander. Alexander. Oğlumu öldürdün. Tanrı şahidim olsun. Bunun hesabını vereceksiniz.
Nasıl yaparsın bunu? Nasıl?
Alexander.
Nasıl yaparsın bunu, nasıl? Sultanın mühür bastığı sulhu nasıl tanımazsın?
Süleyman.
Kutalmış Bey ile birlikte iş tutup hana saldırmak için gelmedin nikaha, değil mi? Kardeşini öldürüp Flora Hatun ile arama nifak sokabileceğini mi sanırsın? Sen yalnız beni değil, devleti de müşkile düşürdün.
Süleyman! Gördüğün hakikat değil. Olanların da, kılıcımdaki kanın da tek suçlusu Kutalmış Bey'dir.
Alparslan Bey doğru der. İstemeden de olsa bu satıyla bize epey destek oldu ama vaziyetten haberi yok idi. Ya sen Süleyman Bey, küffar ile iş tutup sulhün yolunu açarsın. Küffardan sulh ile nikahına hatun alırsın. Şimdi de Tekfur'un basiretsiz oğluyla bu leşlerin hesabını mı sorarsın? Aa, asıl meselen sevdalandığın hatunun kardeşiyse onu ben öldürdüm. Ben!
Bununla övünürsün öyle mi? Bizans elbet bizim de düşmanımız. Ama biz hırsımızı Ali Selçuk'un selametine gölgetmeyiz. Bil ki ahvalin peşinden gittiğin amcaoğlun İbrahim Yinal'dan farklı olmayacak.
Acın büyüktür Tekfur. Bu sebeple adamlarınla seni bırakacağım. Ama Ani'ye geldiğim vakit senin canını da ben alacağım. Şimdi oğlunu al git. Haydi! Bu az evvel öldürdüğün yiğide karşılık. Surmari gayrı benimdir. Böyle biline. Bir daha karşıma çıkma. Acımam.
Belli ki ardındaki bu başıbozuklara güvenirsin. Ama onların ardında durduğu beyin ahvalini de unutma.
Ben de Yinal Bey'e benzemem. Melik Alparslan. Sen de bunu unutma. Elinden geleni de ardına koyma.
Oğlumu öldürdüğünü unutmayacağım.